Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Sınavlarınız ne durumda? Sınavlarınızı tamamladınız mı? Artık yavaş yavaş sınavın sonuna yaklaşıyoruz. Son iki gün kaldı. Bugünü saymazsak hatta bir gün var. Sınavlarınız ne durumda arkadaşlar? Sınavlarınızı inşallah tamamlamışsınızdır. Ekranda gördüğünüz gibidir inşallah sınavlarınız. Yine burada gördüğünüz gibi umarım dersleriniz iptal vesaire olmamıştır. İptal olan dersiniz varsa da son günlere yaklaştık. Son iki gün içerisindeyiz. Özellikle bugün ve yarın son günlere yaklaştığımız için iptal olan dersler geri aktif edilebiliyor. Özellikle son günlerde geri aktif edilebiliyor. O yüzden iptal olan dersiniz varsa arkadaşlar sisteme ara ara girip kontrol edin. Bugün ve yarın özellikle kontrol edin. İptal olan dersiniz yoksa zaten burada gördüğünüz gibi hepsi tamamlandıysa herhangi bir sıkıntı yok. Artık sonuçları bekleyeceksiniz. İnşallah sonuçlarınız da güzel gelir. Hala sınavını tamamlamamış olan arkadaşlar da vardır. Birçoğunuz muhtemelen tamamladınız ama tamamlamayan arkadaşlar da geç kalmadan tamamlasınlar. Sınavınız tamamlandıktan sonra sonuçlarınız ne zaman açıklanır? Sonuçlarınızı haftaya cumaya kadar bekliyoruz. En azından kredileriniz cuma gününe kadar çok büyük ihtimalle yüklenmiş olur. Bu sınava diğer sınavlara göre daha az öğrenci katıldığı için cuma gününe kadar sonuçların büyük ihtimalle açıklanacağını düşünüyoruz. En kötü ihtimalle kredileriniz önümüzdeki haftanın cuma gününe kadar yani beş Ağustos civarı açıklanacaktır, sisteminize yüklenmiş olacaktır. Resmi sitede sınava itirazla ilgili duyuru var arkadaşlar. Çok da yayınlama gereği duymadık. Zaten daha önceki videomuzda bundan bahsetmiştik. Sınava itiraz gibi bir durumunuz varsa arkadaşlar, itiraz etmek gibi bir durumunuz varsa videoyu burada durdurup detaylı bir şekilde buradaki açıklamaları okuyabilirsiniz. İtirazlar çok da işe yaramıyor. Onu da söyleyelim. İtirazlar çok da işe yaramıyor. Daha önceki sınavlarda itiraz edenler çok da bir sonuç alamadılar. Yine de ben itiraz etmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar itirazlarınızı yine de burada belirtildiği şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, üçüncü dönem sınavınızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. üçüncü dönem sınavınızın sonuçları da beş Ağustos civarı açıklanır dedik. üçüncü dönem sınavından sonraki süreçle ilgili daha önceki videomuzda bilgilerden bahsetmiştik. O videomuzu izleyebilirsiniz. üçüncü dönem sınavından sonraki süreci bu videomuzda anlatmıştık. Videonun linkini bu videonun altına da bırakırız. İsterseniz direkt linkten bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu videoda tekrar o konulara girmek istemiyoruz ama önümüzdeki süreci tabii ki merak ediyorsunuz. Önümüzdeki süreci merak ediyorsanız arkadaşlar buradaki videomuzu izleyebilirsiniz.
Kanalımızda ayrıca tercihlerle ilgili, üniversite tercihleriyle ilgili de videolar görüyorsunuz. Üniversite tercihleri de dün itibariyle başladı ve beş Ağustos'a kadar devam edecek. Sizler için önemli bir süreç. Bizi takip eden birçok öğrenci üniversite sınavlarına girdi. Üniversite tercihlerinizi de arkadaşlar buradaki videolarımızdaki anlattığımız şekilde yapabilirsiniz. Tercihlerinizi videolarımızı izledikten sonra nelere dikkat etmeniz gerekiyor videolarımızda zaten anlattık. Kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Liseyi açıktan okudunuz, üniversiteyi de açıktan okuyacaksanız arkadaşlar en son yayınladığımız videoyu görüyorsunuz. Bu videoda arkadaşlar açıktan üniversite okuyacaksanız tercihlerinizi nasıl yapacaksınız bundan bahsettik. Açık öğretimden tercih yapacak olanlar, üniversiteyi açıktan okuyacak olanlar özellikle bu videomuzu izlesinler. Açık öğretim fakülteleriyle ilgili ayrıca bir kanalımız da var. Bu kanalımızın en altına inip Açık Öğretim Fakültesi kanalımızı da takip edebilirsiniz. Üniversite tercihlerinizi açık öğretimden yana yapacaksanız, tercihlerinizi nasıl yapacaksınız? Tercihleriniz geldikten sonraki süreçle ilgili de yine videolarımız gelecek. Yani diyelim ki tercihleriniz sonucunda bir üniversiteye yerleştiniz. Yerleştiğiniz üniversiteye nasıl kayıt yapacaksınız? Tüm açık öğretim fakülteleriyle ilgili, kayıtlarla ilgili videolarımız bu kanalımızdan gelecek. Yine üniversiteye kayıt yaptıktan sonraki tüm işlemlerinizle ilgili buradan videolarımız zamanı geldikçe gelecek. Hangi üniversiteyi tercih edecek olursanız olun, burada tüm üniversitelerle ilgili ayrı ayrı oynatma listelerimiz var. Tüm bilgilerini buradan paylaşıyoruz. Açık öğretim fakülteleri ile ilgili tüm bilgileri bu kanalımızdan paylaşıyoruz. Bu kanalımızı da mutlaka takip edin arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Son olarak sizden gelen bir tane soru var. Ona cevap verelim ve videomuzu sonlandıralım. Üçüncü dönem sınavınız şu an devam ediyor ve bazı arkadaşlar seçmeli derslere girmeme gerek var mı diye soruyorlar. Krediye ihtiyacınız yoksa arkadaşlar seçmeli derslere girmenize gerek yok. Sadece zorunlu derslerinize girmeniz yeterli. Kaç tane zorunlu dersiniz varsa onlara girin. Seçmeli derslere girmek istemiyorsanız, tabii ki krediniz dolmuşsa, yüz yetmişe ulaşmışsa girmeyebilirsiniz. Ders seçimlerinizi kendiniz yapmış olun veya sistem yapmış olsun fark etmez. Krediye ihtiyacınız yoksa seçmeli derslere girmenize gerek yok. İsterseniz tabii ki girebilirsiniz ama girmek istemiyorsanız da girmeyebilirsiniz. Sadece zorunlu derslerinizi yapmanız yeterli olur. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gelişmeler oldukça yine sizlerle birlikte olacağız. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.